Peki salatü selamı nasıl çekeceğim? Salatü selam Allah Resulü'nün ruhuyla konuşmaktır. Allah Resulü ile irtibata geçmektir. O zaman sen hiç böyle yapıyor musun? Bazen dalıyorsundur trafikte falan. Benim başıma geliyor. Mesela arıyorsun, aramayı sen yapmışsın. Orada alo, alo, alo diyor. Duymuyorsun bile, koyuyorsun telefonu şeyin cebine, arabanın cebine. Adam alo, alo diyor. Sonra diyor ki hocam aradınız. Ben size alo, alo dedim ama cevap bulamadım. Aradığımı unutuyorum. Halbuki tuşlamışım. Tamam. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed dediğin anda o arama düşer karşıya. O zaman senin aradığını unutmadan salatü selam çekeceksin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Gitti. Bana muhakkak selamın cevabı geldi. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Gene gitti. Cevabı geliyor. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Böyle çekersen, sana samimi söylüyorum, 11 kere bile çeksen gündüz, 11, 11. Hayatın değişir. Yüzlerce insanın hayatını değiştirmiş şeye şahit olarak anlatıyorum sana bunu. Şahit, şahit.